Tatlı krizi yaşıyorsan büyük ihtimalle aç değilsindir. Aslında dopaminin düşüktür ve beynin o boşluğu hızla doldurmak için tatlıya yöneliyordur. Ama aslında ihtiyaç olan sevilmek, güvende hissetmek ve görülmek. Yani bu kriz bilinçaltındaki bastırılmış bir duygunun, belki de çocukluktan kalma bir yetersizlik hissinin yüzeye çıkma şeklidir. Tatlı seni anlık sakinleştirir. Çünkü bilinçaltı bunu bir ödül gibi kodlamıştır. Özellikle çocukken, üzgünken tatlı verilen bir çocuksan beynin hala aynı yolda ilerliyor olabilir. Peki ne yapmalısın? Önce dur ve kendine sor. Şu an hangi duygudayım? Ellerini kalbine koy, derin bir nefes al ve kendimle güvendeyim de. Dopaminini doğal yollarla yükselt. Doğada yürü, müzik dinle, biriyle kalpten bir sohbet et. Ve unutma, bu kriz bir düşman değil, iyileşmek isteyen bir parçan sadece. Bunlar bir kriz gibi gözükebilir ama hepsi sana kendini hatırlatmak için, kendinde var olan bir şeyin farkına varman için sana bu hayat boyunca rehberlik ediyorlar. Onlarla barış içine geçtiğinde neyin ne için yaptığını, bilinçaltını hangi düzeyde kontrol edebildiğini, onun